Selam dostlar, ben Cyronix. Bugün Craftrise'da Bedwars oynuyoruz. Ama Craftrise'in yeni çıkaracağı olan CraftRise Mobile hakkında konuştuk. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Hemen şöyle lootlarımızı alıp yanımızdaki kurbanı domalttıktan sonra sizlere CraftRise Mobile hakkındaki bildiğim her şeyi söyleyeceğim. Şöyle gidelim, çok güzel gelişmeler yaşandı yakın zamanda, çok güzel şeyler olacak CraftRise Mobile açısından. Şu arkadaşı bu arada şöyle gidelim. Bu pekin de videosunu yapacağım. Yorumlarda çok istemişsiniz. Ve arkadaşlar videoları sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Arkadaş AFK sanırım. Yani sonuna kadar izlerseniz videoları çok muhteşem olur. Bu arkadaş da AFK'ymış bu arada. Şöyle atalım kankam, görüşürüz. Arkadaşlar yan takıma giderken size olayları yavaştan anlatmaya başlayayım. CraftRise Discord serverında bir everyon olarak bir şey paylaştı. Yani CraftRise Mobile'in nasıl gözükeceğine dair arayüzünün. Öyle bir video paylaştı. O video şu an girsin ekrana. Evet, videoyu izlediniz zaten. Bu adam da AFK. Full AFK'ları kesiyoruz bugün. Nedense yani. Bu arkadaş gel bakalım önümüze. Şöyle iki bloğu koyduk. Arkadaş sekmiyor lan, ne oluyor? Yat bakayım aşağıya. Arkadaşlar buradan da mora gideceğim bu arada. Yani biraz videoyu izleyince aklınızda bir şeyler canlanmıştır. Yani bunu ben bir atmadım. Bunu CraftRise kendisi attı yani. Benim hiçbir alakam yok bu videoyla. CraftRise'ın moderatörleri attı yani. Gel bakalım kankam, şöyle güzel bir ten attık sana serisinden. Bir şans daha vereceğim. Her insan ikinci şansı hak eder diyorum her videomda.
Ya siktir git dedim amına koy.
Gel. Gel seni bir düdükleyeyim bu sefer. Gel gel gel. Oo. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki 2024'ün sonunda çıkacaktı CraftRise Mobile. Ama sanırım bir aksaklık olmuş. O yüzden 2025'e ertelediler. Ama 2025'te var ya öyle bir şey çıkaracaklar ki telefondaki en iyi serverlardan biri olacak. Yani o yüzden telefonlarınızı şimdiden hazırlayın diyorum size. Bu arkadaş da bu arada elmas set falan olmuş. Bizi kesin düdükleyecek. Bu adam bizi haşat edecek şimdi ya. Bak adamın canı gitmeyecek bak. Adamın canı falan gitmeyecek. Dayanamıyorum. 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 Çok sinirlendim. God Bridge yapacağım ya.
Arkadaşlar bir God Bridge yaptım, vallahi kendime geldim ya. O kadar sinirlendim ki deminki kafire. Ve yanda saati görüyorsunuz. Ben bu videoyu bugün 5'te atacağım yani. Evet arkadaşa geldik bu arada. Hemen yatağından böyle bir dakika, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir dakika. Öncelikle sakin olmalısın. Öncelikle bana ölmelisin öncelikle. Videoyu buraya kadar kimler izlemiş merak ediyorum. O yüzden bu videoya bir şifre veriyorum hemen. Bu videonun şifresi ne olsun? Craftrise ile alakalı bir video çektik ve mobil olsun bu videonun şifresi. Bu arada bu arkadaşı da kırdım. Biraz pingim var, o yüzden geç kırıldı biraz. Gel. Sen önlü arkalı böyle pataklayacağız seni, biliyor musun? Kilimi çalma! Ya onun demir kılıç aldı. İt! Kardeşim ortaya toplamak için bana vergi vermen gerekiyor. O yüzden senin cezanı keseceğim. Kanka. Kanka bir dakika. Şaka yapmıştım biliyor musun? O set hoş mu kankam şu an? <laughs> Kankam ne yapıyorsun Allah aşkına? Öl bakayım ya, ne yapıyorsun? Hoş oldu mu ya? Bu adam tekrar geldi ve çok sinirli sanırım bize.
<laughs> Sik kafalı uşak.
Şimdi sakince bu adamı gideceğiz ve çok basit bir şekilde eleyeceğiz bak. Bize haberi yok. Şşş. Şşş. Atma. Matrix olurum, onu yemem. Hadi git kardeşim, ne yapıyorsun ya sen? Yatağını kırdım. Bakayım şöyle. Muah.
Arkadaşlar, Allah rızası için like atın. Yani dilenmek için demiyorum ama.
Ya siktir git dedim amına koyarım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın.